Tekno Safari'de herkese merhaba. Güzel bir video ile berabersiniz. Çünkü bizden alacağınız bilgilerle belki hayatınızın, geleceğinizin planlaması değişecek. Humanz Ülke Müdürü Sezgi Oykun'la beraberiz. Sezgi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Humanz nedir aslında? Bu platform mu, topluluk, bir sosyal medya platformu mu? Nasıl tanımlarsın Humanz'ı?
Humanz aslında bir influencer marketing platformu. Hem influencerlara hem de markalara hizmet veriyor. Influencer'ları markalarla buluşturuyor, markaları da doğru influencerlarla buluşturuyor.
Bunu yapan farklı markalar, farklı platformlar var. Sizin burada fark yarattığınız bir değişik alan var mı?
Şöyle, biz daha da derinlemesine data analizi yapıyoruz. İlk farkı bu. İkincisi biraz daha holistik bir bakış açısıyla influencer marketingi. İşte influencer seçiminden, influencerları doğru kampanyalarla buluşturmaktan ve hatta belli takipçi sayısına sahip kimseleri influencer haline getirmekten tutun, kampanya raporlaması, kampanyanın gerçekleşmesi, sonrasında belki e-ticaret kurgularına kadar daha böyle bütünsel bir bakış açısıyla tıpkı diğer dijital medya kanalları gibi influencer marketingi de hesap verilebilir, raporlanabilir bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Sezgi, şimdi bir şey soracağım. Para kıymetli. Müşteriler her zaman şunu söyler. Çok güzel bir proje istiyoruz ama bütçemiz yok. Şimdi hakikaten bunun gerçek olduğu döneme girdik. Paranın bayağı aslanın mideye düştüğü bir dönemdeyiz. Ama markalar da iletişimlerini daha değerli kılmak için, hedefine az parayla daha çok ulaşabilmek için bazı metotlar deniyor. Burada en önemlisi de dijital dünyadaki mikro makro influencer marketing. Burada Humanz fark yaratıyor mu?
Şöyle, biz aktif olduğumuz ülkelerde 5 milyardan fazla kullanıcının datasını tanımladık zaten sisteme. Bunların 2000 ve üzeri takipçisi olan tümünü influencer olarak adlandırıyoruz. Dolayısıyla elimizde de
Öyle midir tanımı? Yani 2000 üstü takipçisi varsa influencer olabilir, potansiyelde mi görüyorsunuz onları?
şöyle olabilir potansiyeldedir, evet. Ve düzenli içerik üretirse, belli bir konunun uzmanıysa, bir kitleyi etkileyebiliyorsa influencer'dır aslında.
Zaten isim tanım olarak da öyle geçiyor.
Tanım olarak da böyledir. Dolayısıyla bizim için 2000 ve üzeri takipçisi olan herkes influencer. Şimdi dünyada şunu biliyoruz. Mikro ve nano influencerların etkileşim oranlarının büyük makro influencerlara, selebritilere göre 3 kat daha fazla olduğunu biliyoruz. Bir de şu var, influencer yorgunluğu diye bir konu var. Şimdi dünyada da konuşuluyor, ülkemizde de belli zaten. Hep böyle bir 40-50 kişilik bir influencer ekibi var. Tüm markalar, tüm kampanyalarını aynı influencerları kullanıyorlar. Dolayısıyla kullanıcı artık cevap veremez oluyor o reklama, etkilenmez hale geliyor. Orada da dünyamıza mikro ve nano influencerlar giriyor. Bazıları influencer olduklarının bile farkında değiller. Bazıları markalarla işbirliği yapmak istiyor ama bir aracı yok onların yanında.
Bunu nasıl yapacağını bilmiyor.
Nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Dolayısıyla biz bu mikro ve nano influencerlara markalarla buluşturuyoruz. Humanz'ın bir marketplace'i var içerisinde. Gerek ürün gönderimleri, gerek küçük küçük ücretli kampanyalar olsun. Onları biraz böyle influencer business'a alıştırıyoruz aslında. Ki şunu da görüyoruz. Mikro ve nano influencerlar Makro influencerlara göre marka elçisi olmaya daha istekliler. Dolayısıyla uzun dönemli kampanya planlarken hem daha bütçe efektif, hem daha uzun süre çalışabileceğiniz, hem de size daha sadakatle bağlı, kendi kitlesi üzerinde etkisi olan bir komüniteyle çalışma fırsatı buluyorsunuz.
Ben orada şeyi merak ediyorum. Şimdi sürekli şey paylaşımı oluyor. İşte arkadaşlar bilmem ne yukarı kaydırın gidiyor. Sürekli aynı kişi 5 farklı markaya bir yukarı kaydırın gidiyor. Bu etkili mi gerçekten?
Eğer bir pazar yeri için yapıyorsanız bunu, yani giyimden kozmetiğe, elektroniğe tüm ürünleri bulabileceğiniz bir pazar yeri içinse evet etkili.
Hı hı.
Ve fakat bir marka olarak bir influencerla birebir çalışacaksanız, örneğin bir duş jeli markasısınız. O influencer o ay sizinle çalışıyor. Sonraki ay başka bir markanın kokusunu övüyor. Ondan 6 ay sonra bambaşka bir dünya. Tabii ki bu etkili değil ama artık bunu kimse de önemsemiyor. Markalar hep aynı kişilerle çalışmak istedikleri için bunu problem etmiyorlar.
Peki şeyi merak ediyorum. Siz influencer'a biraz aslında influencer olmayı da öğretiyor musunuz? Etik değer gibi şeyler konusunda bilgilendiriyor musunuz? Bu Humanz Akademi'de bunlar var mı mesela? Şimdi aslında bir nevi gazetecilik gibi de düşünecek olursak ki aynı şey değil tabii ki ama bir etik değerleri olmak zorunda ve bir standartlarda olmak zorunda bu. Bununla ilgili bir çalışma var mı sizin taraftan yana?
Şöyle, biz Humanz Akademi içerisinde özellikle mikro nano influencerların nasıl marka işbirliği yapabileceklerini, içerik kalitelerini nasıl artıracaklarını, gerekirse bu hiç haberleri olmayan vergilendirme dünyası, işte hashtag işbirlikleri, bu gibi konularda onlara eğitim veriyoruz. Akademiyi tamamlayanlara da bir rozet veriyoruz.
Online mi yapılıyor bu eğitim?
Online yapılıyor. Humanz üzerinden herkes ücretsiz ulaşabilir. Bunun yanında biz her işbirliğimizde makro, mikro, nano olsun fark etmez. Tabii ki bir sözleşme sürecimiz var. Çünkü bazı şeyler markalar önemsemese de bu işin devamlılığı için önemli. Rakip anlaşmasının süresi önemli, verilen görevlerin yerine getirilmesi karşılıklı önemli, ödeme vadelerine uyulması önemli.
Peki Humanz burada nerede para kazanıyor? Proje yapıldığı zaman bir komisyonu mu var?
Şöyle, Humanz tüm kreatif ve strateji sürecini yönetiyor. Aslında markadan çıplak brief geliyor bize. Biz onu kreatif bir hale sokuyoruz, kurgularını yazıyoruz, influencer seçimini data odaklı platformumuzu kullanarak yapıyoruz. Daha sonra proje onaylandığında da tabii ki bir komisyonumuz var aradaki bu hizmetler için. Platform aracılığıyla raporlamasını yapıyoruz. Aslında bir böyle middleman gibi düşünebilirsiniz Humanz'ı.
Sonuca ne kadar gittiğinizin raporu çıkıyor mu? Yani bizle çalıştığınız için biz size bunu bunu yaptık, bu kadar etkileşim aldığının ötesinde satışa gidip gitmediği konusunda bir şey söyleniyor mu?
Şöyle, biz zaten taahhütlerle ilerliyoruz. Bizim platformumuz bir kampanyaya başlamadan önce o kampanyadan ne beklememiz gerektiğini bize söyleyebilecek yetkinlikte.
Hı
Dolayısıyla müşterimiz neye yatırım yaptığını biliyor. Akabinde e-ticaret entegrasyonlarımız da var. Sepet tutarı gibi metriklere de artık hakimiz. Sadece klik saymıyoruz. Bunun ötesine geçirdik influencer marketingi. Biz de satış takip edebiliyoruz.
Sürekliliği olan bir yapı var. Peki şeyi soracağım. Şimdi biz YouTube'da ilk bu içerik üreticiliği işlerine başladığımız zaman cross promotion yapmak çok makbul. Yani cross birbirlerine farklı YouTube kanalları destek olup birbirlerinin içeriğinde olurdu. Siz burada bu hub oluşturduğunuz hub'da içerik üreticileri birbirleriyle connectliyor musunuz? Bir bağlantı kurduruyor musunuz?
Tabii özellikle mikro ve nano influencerlar Humanz App içerisinde birbirlerini geliştirecek şekilde küçük bir sosyal platform gibi de orası. Birbirlerinden ilham alıyorlar, birbirlerinden besleniyorlar. Biz onlara uygun ortamı sağlıyoruz. İçeride bu arada sadece mikro, nano influencerlar yok, makro influencerlar da hepimizi kullanıyorlar. Çünkü dediğim gibi biz briefleri, ödemeleri vesaire her şeyi otomatize ettik. Evet, orası o yüzden influencerlar için bir küçük sosyalleşme alanında bir anlamda.
Hub oluştu yani. Peki ödeme sistemi onun içinde mi? Yani ben oraya üye olduktan sonra para legal bir şekilde tabii ki her şekilde bana sizin sisteminiz üzerinden mi geliyor ya da influencer'a?
Taskları tamamladıktan sonra influencer, yani ona assign edilen görevleri tamamladıktan sonra bizim bir ödeme sistemleri entegrasyonumuz var içeride. UPT ile çalışıyoruz. Taskları tamamlıyor ve ödemesini de ödeme bilgilerini giriyor sisteme, aynı şekilde otomatik olarak alıyor.
Otomatik olarak. Türkiye pazarını nasıl görüyorsunuz? Bu dijital pazarlama inanılmaz boyutlara ulaştı. Bu pandemiyle beraber de zaten tavana çıkmış durumda. Bizim pazarımız nasıl? Kıyasladığınız zaman Türkiye pazarı nasıl bir pazar?
İsrail pazarından sonra Güney Afrika'yı denemişler. Sonra da tabii ki test pazarı olarak Türkiye'ye girmişler. Türkiye pazarında bu sene %30 büyüme öngörüyoruz geçen yıla göre. Geçen yıl 100 milyon TL civarında olduğu söyleniyor.
E-ticaret pazarı mı bu?
Hayır, influencer marketing pazarının sadece.
Onun artık ayrı bir pazarı mı var, ismi var?
Tabii ayrı bütçeleri var, ayrı, ayrı yıllık konkurları var. Türkiye pazarındaki sıkıntı şu, çok hızlı, çok agresif büyüyor. Kullanıcıdan çok talep var ama pazar regüle değil. Nispeten de yeni bir iş influencer pazarlaması Türkiye için. 6-7 yılı var. Şimdi tam randımanlı oldu. Pazarda regülasyon yok. Fiyat politikaları çok anlamsız.
Standart hiçbir şeyin olmaması en zorluğu.
Hiçbir şey yok. Evet, bugün 10.000 TL bütçe aldığınız birinden yarın hiç sebebi yokken 20.000 TL bütçe alabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu gibi Humanz gibi teknoloji platformlarının pazarda olmasının avantajı artık yavaş yavaş data odaklı bir şeyleri regüle edebilecek olmamız.
Influencer olmak isteyenlere bir tavsiyeniz var mı? Yani bu çünkü herkesin, ben şimdi üniversitelerle söyleşi yapıyorum. Herkesin derdi bir şekilde YouTube'da, Instagram'da ünlü olup hızlıca para kazanmaya başlamak. Bu böyle mi olmalı? Doğrusu bu mu? Hakikaten geç kalmadan bir adım atsınlar mı? Tavsiyeleriniz sizin özel taraftan, yani o taraftan söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ya bunun geçi erkeni yok çünkü içeriye talep her zaman var. Biz akademide de şunu söylüyoruz. Eğer influencer olmak niyetiyle yola çıktıysanız Yapmanız gereken birkaç şey var. Çok pahalı olmasa da iyi ekipmanlara yatırım yapın diyoruz. Sürekli içerik üretin diyoruz. Yani bir konu seçin, o konuda uzmanlaşın ve o konuda içerik üretin sürekli diyoruz. Takipçilerinizle etkileşim içinde olun. Çünkü bir hesabı büyütmek inanın çok kolay. Doğru stratejiyle giderseniz. Hiçbir zaman da geç değil. Dediğim gibi çok talep var içeriğe, içerik tüketimine.
Hı hı.
Zaten Türkiye'nin sosyal medya kullanıcı oranları böyle inanılmaz yüksek. Keza mobil penetrasyonumuz da çok yüksek. Ama daha böyle detaylı isterlerse bilgileri Humanz'da zaten Influencer Marketing Akademi ücretsiz.
Bunu anlat.
Onların hizmetinde.
Yani uygulamayı indirdikten sonra içerideki akademiden hiçbir ücret ödemeden kullanabilecekler.
Her zaman gelebilirler. Hayır. Tabii.
Güzelmiş. Peki şeyi sormak istiyorum. Türkiye'deki bu influencer marketing pazarının rakamsal büyüklüğünü biliyor musunuz? Bununla ilgili bir araştırma yaptınız mı?
Şöyle geçen yıl 100 milyon TL civarında olduğu tahmin ediliyor ama bunun içinde e-spor dahil değil. Orası bambaşka bir alan.
Hı hı.
E-spor sponsorlukları vesaire. Bu yılda %10 ile %30 arasında bir büyüme bekleniyor. Aynı zamanda influencer havuzu da büyüdü. Geçen yıl hayatımızda olmayan yüzlerce yeni kişi artık içerik üreticisi olarak hayatımızda markalarla çalışıyor. Karşılıklı bir büyüme var yani.
Aslında bu bir taraftan da sağlıklı bir yapı bence. Yani farklı yüzleri görmek, farklı insanları takip etmek de insanlara bir heyecan verir. Çünkü dediğiniz gibi işte 3-5 yıldır, senelerdir hep aynı insanlar etrafında dönen bir dünyaydı bu. Bu bir kırılmış gibi gözüküyor o zaman bu geçen yıldan bu yana.
Biraz kırılıyor. Evet, mikro nano influencerlarla beraber biraz daha kırılmaya başladı.
Peki markalara tavsiyeniz var mıdır burada? Yani onlar da dijitalde var olmak zorunda olduklarını biliyorlar. Birçoğu direnmesine rağmen konvansiyonel hala önemli diye hepsi aşağı yukarı aynı noktaya gelmiş durumdalar. Markalar peki influencer marketingde neye dikkat etmeli sizce?
Data kullanmaları gerekiyor kesinlikle. Şimdi influencer marketing tarafında kararlar biraz sezgisel veriliyor. Ya marka ekipleri birini çok takip edip seviyor oluyor ya da yönetimden birinin aklına bir isim geliyor, onunla çalışılıyor.
Onun çocuğu seviyor diye yapılıyor.
Çocuğu seviyor diye, aynen. Yani hala çok çok uluslu markalarda bile biz bu bariyeri görüyoruz. Çok karşılığı olmayan metrikleri hayatımıza getiriyorlar. Yani bir Hürriyet'teki Mastet yayınından beklediği kliği influencer marketingten bekliyor gibi.
Klik önemli mi? Bu hemen araya gireceğim.
Yani o kampanyanız, ne istiyorsunuz o kampanyadan?
Sonuca gitmiyorsa istediği kadar
Etkileşim mi, organik yayılım mı? Yoksa işte bir aracıya yönlendirip satın alma mı? Bir sürü farklı kampanya metriği var. Çok onların farkında değiller henüz müşteriler ama data kullanırlarsa en azından yaptıkları yatırımın karşılığında ne aldıklarını, ne alacaklarını tahmin edebilirler. Bu işin artık sezgisel ilerlememesi gerekiyor. Çünkü mutsuz oluyorlar sonra.
zarar ediyorlar bir de. Para sokağa gidiyor.
Bayağı da zarar ediyorlar.
<laughs> Aynen öyle.
Var mı eklemek istediğin başka bir şey?
Yok, çok teşekkür ederim Timur, çok sağ ol.
Harika bir sohbetti bence. İzleyenler de mutlaka kendilerine çok not çıkartmışlardır diye düşünüyorum. Humanz Türkiye Ülke Müdürü Sezgi Oykur'la beraberdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Siz de sorularınız varsa alta yazın. Cevaplarsın değil mi videonun?
Cevaplarım tabii.
Süper. O zaman alt taraftan aklınıza takılanlar varsa lütfen yazın. Humanz'la ilgili bilgileri de açıklama kısmına koyacağız. Oradan gerekli linklerden de yönlendirme yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Teşekkürler.
Rica ederim.